Merhaba arkadaşlar. Bu sabah Bugatti fabrikasından aradılar. Abuzi Bey lütfen bizim arabaları test et dediler. Yok benim işim var dedim ama yalvardılar ya. Aman Abuzi abi lütfen sana istediğin kadar araba göndeririz. Sen süper çok süper test ediyorsun. Lütfen test et dediler. Ben de tamam dedim ya, yalvarmanıza gerek yok. Gönderin arabaları dedim, hemen göndermişler. İşte bu güzel Bugatti Bolide marka arabaları test edeceğim. Blabla da bana yardım edecek. Blabla hangi testleri yapacağız söyle bize.
Tamam. E, önce hız testiyle başlayacağız. Sonra camdan uçma testi, çarpışma testi, dağdan uçma, e, Süpermen'e çarpma testi, ilginç. E, halka çarpma, e, e, son olarak mermiden kaçma testi. Nasıl olacak bunlar hiçbir fikrim yok. Abuzi yazmış işte.
Ben sana anlatırım. Hadi bakalım hız testiyle başlayalım. Evet Blabla kardeş hadi bakalım. Şimdi turbo kullanmadan hız testi yapacağız. Ee, hedefimiz dört yüzü geçmek turbo kullanmadan. Yalnız bu gösterge panelini hiç sevmedim. Bu ne ya, buraya tablet koymuşlar.
E, evet, tablete benziyor. E, arabanın içinde fazla bir şey yok zaten. Koyacak yer bulamamışlar herhalde.
Evet arabanın içi çok ufak. Buradan puan kırdım. iki puan kırdım buradan. Evet şimdi hızlanıyoruz. dört yüze gelince testi geçmiş sayılırız. Geçersek on puan ama iki puanı kırdığım için sekiz puan olur anca. Evet dört yüze yaklaştık. Yavaşlıyoruz, araba yalnız çok sarsılıyor. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Bak bak çok sarsılıyor. Evet dört yüzü geçtik, on puanı kaptı. Bugatti Bolide on puanı kaptı ama iki puan kırmıştım. sekiz puan alıyor buradan bla bla.
Tamam, sen nasıl istersen. Ne zaman duracaksın?
Şimdi dört yüz elliye varmaya çalışıyorum ama ah yol bitti.
E, çakılacağız. Araba patlayacak. Ev sıcakta ne yapacağız, hava zaten çok sıcak. Evet. sekiz puan mı verdin şimdi?
Evet turbo kullanmadan dört yüz kilometre hızı geçmeyi başardı. Şimdi bir de bunun turbosunu yapacağız.
Orada hedef nedir?
Orada hedef tabii ki beş yüz.
Vay be, neredeyse uçak kadar hızlı gider mi ki bu araba?
Gitse iyi olur, yoksa puan vermem ha.
Hazırsan bas kız Abuzi.
Evet gidiyoruz. Şimdi hızımız dört yüze ulaşınca turboyu çalıştıracağım. Hedef beş yüz.
Evet, bence bu araba altı yüz bile basar. Çok hızlı çünkü. Ama biraz sarsılıyor.
Bak yoldan çıktım, ortadan gitmem lazım. Evet dört yüze gelince basacağım turboya. Yavaşladı. Hızlanalım. Evet şimdi. Uçuyoruz. beş yüzü geçersek on puana geçtik bile. Çok çabuk geçti ama.
Evet, beş yüz kırklara geldi sanırım.
Tabi tabi geldi, beş yüz kırklara kadar geldi. on puanı aldı. Neredeyse uçakla yarışabilecek durumda. Ama pervaneli uçak.
Yine uçtuk ama ay, devletin direğini kırdık.
Tamam devletin direğini öderiz. Şimdi gidelim. Bu testi başarıyla geçti araba. E şimdi camdan uçma testi yapacağız.
Camdan kim uçacak?
Ben uçacağım tabii ki.
Blabla hazır mısın?
Ben hazırım, haydi gel bakalım.
Tamam geliyorum. Bak camdan uçacağım. Sen de kaç metre uç- uçtuğumu hesaplayacaksın, tamam mı? Ölçeceksin.
Tamam tamam ama yalnız sakın bana çarpma ha. Düzgün gel.
Tamam tamam. Roketledim şimdi. Of, uçak gibi geliyorum. Roket gibi, füze gibi geliyorum. Nerede ya, daha gidecek miyim? Gel, geliyorum. Neredesin sen? Hiçbir şey göremiyorum. Bayağı uzağa yapmışız. Evet işte orada. İşte orada. Hoppa. Vay.
Uçmadın ya.
Evet uçmadım. Zaten uçmamam gerekiyordu. Ama ben uçmak istiyordum. Neyse verdik on puanı.
Ee, daha da nasılsınız beyler?
Bunu üçüncü defa soruyorsun bla bla. Neden buradayız dostum?
E, dedim ya, Abuzi haklı Süpermen'i çağır, kahve ısmarla, ben de geliyorum dedi.
Peki neden burada bekliyoruz yani? Otursak ya bir yerlere.
Ya burada beklesinler dedi.
İlginç. Bekleyelim bakalım.
Hadi kahveleriniz için bakalım. Abuzi birazdan gelir. Hatta son sürat geliyor olabilir.
Haydi gidelim artık. Şimdi hedefimiz Süpermen'i yerine kıpırdatabilmek, Hulk'ı da on metre uçurabilmek. İkisini de başarırsak on puan vereceğim çarpışma testinden. İşte başarılı, çok başarılı. Ay! El alemin uçağına çarptık. Üstüne üstlük bir de patlattık. Oy, arabada yanıyor. Neyse bir özür dileyelim. Süpermen ne arıyorsunuz yolun ortasında acaba?
Burada durup kahve içmemizi sen istemişsin.
Ya Hulk öyle mi? Kim dedi bunu size?
Dur artık dur. Bah, beyin sarsıntısı geçiriyorum galiba. Abuzi, burada kahve içmemizi istemişsin.
Ya yolun ortasında kahve mi içilir?
Hayır, Abuzi öyle söyledi. Suçu benim üstüme atma Abuzi.
Tamam tamam. Bir araba testi yapıyorduk da. İkinizi de uçurdum ha. Arabaya on puan verdim.
Böyle test mi olur Abuzi?
Ben böyle test yapıyorum kardeş.
Ya bize bir şey olsaydı?
Ya size ne olacak? Olan arabaya oldu baksana. Süpermen özrümü kabul ettin değil mi?
Ben aslında öyle uçmazdım da boşluğuma denk geldi.
Tamam tamam fark etmez. Bugatti Bolide on puanı aldı bu testten. Sayemde kahve de içtiniz beleşten. Hadi bakalım sonra görüşürüz.
Çok ilginç adamsın Abuzi.
Sıradaki testimizde bu çimento kamyonuyla Bugatti Bolide'ye toslayacağız. Toslayınca Bugatti patlarsa puan alamayacak. Bla bla hazır mısın? Geliyorum üstüne son sürat.
Hazırım da e, ben içinde durmasam olmaz mı?
Olmaz tabii ki. Geliyorum. Ya ama bu son sürat gitmiyor. Dur bakalım birazcık turboladık. Çarptım. Pek hızlı çarpamadım ama. Bu kamyon çok hızlı gitmiyor. Bla bla.
E, buna sevindim. E, arabanın içinde tost olmak istemiyorum.
Dur birazcık daha toslayayım da. Hop. Yok ya bu hızla hiçbir şey olmaz buna.
on puanı verelim geçelim. Daha fazla zorlama istersen.
Olmaz, böyle daha hızlı bir şeyle çarpmak lazım. Kamyon saymam ben. Kamyon hızlı gidemiyor.
E, neyle çarpacaksın?
Bula bula bu sefer çok hızlı geliyorum. Var ya roket gibi geliyorum bu sefer. İki arabada patlaması bana da süper abuzi demesinler. Çok sert. Wow! Bak.
Ne yapıyorsun abuzi? Camdan mı fırladın sen?
Evet. Daha önce fırlamamıştım. Şimdi fırladım. Neler oluyor? on puanı boşuna mı verdik biz?
Evet, o on puanı geri al bence. Camdan fırlayabiliyormuşsun bu arabada.
Evet, geri alıyorum on puanımı. Haydi sen arabaya geri gir. Bu sefer başka bir şeyle geleceğim.
Ee, daha bitmedi mi bu test?
Bu son bu son. Hadi arabaya bin. Camdan fırladığıma göre patlıyor da olabilir. İyi test etmek lazım. Bu sefer çok değişik bir şeyle geleceğim ama. Mayday, mayday. Kaptan Abuzi konuşuyor. Kaptan Abuzi konuşuyor. Bla bla beni duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Son sürat geliyorum. Hazır mısın? Arabanın içinde misin?
Son sürat mi geliyorsun? Neyle geliyorsun?
Söylemem, sürpriz olsun. Hazır mısın?
Evet evet hazırım, bekliyorum.
Hadi o zaman dalışa geçelim. Bu sefer Bugatti'nin şansı yok. Evet, hedef göründü. Gidiyoruz. Al sana bakayım. Hıhıy! Bir şeyler patladı. Oh! Bir patlama oldu. Hadi bakalım. İkisi de patladı mı acaba? Ya biri hala duruyor. Aa, biri de ortalıkta yok. Nereye gitti bu? Arkada mı o? Şuna bir şey olmamış. Zaten ona çarpmamıştım da. Bula bula. Bula bula. Bula bula içinde misin? Buna da bir şey olmamış. Bula bula neredesin? Ya uçak havaya uçtu. Bula bula sen de mi havaya uçtun oğlum? Ama arabalar duruyor hala böyle. Bula bula. <laughs> Neredesin kanka? Seni mi havaya uçurdum yanlışlıkla?
Hayır, buradayım, merak etme.
Bula bula. Neredeydin sen?
Ağacın arkasındaydım.
Ne işin var orada?
E, bana çarpmanı bekleyemezdim abuzi. Benim içinde olmam ne fark ediyor ki? Arabaya çarpacaksın.
Evet doğru. Tamam. Bugatti bu testi de geçti yalnız. Şuna bak, F on altı bile patladı. Arabalar patlamadı.
Evet, patlamadı. Sadece yerini değiştirdi. <laughs>
Haydi gidelim. Dağdan inme testine geçelim.
Tamam.
Evet, dağdan iniyoruz.
Burada amaç aşağı inene kadar arabanın patlamaması mı?
Evet, patlamaması. Patlarsa puan veremem.
Tamam o zaman, güzel kullan ama.
Yo, olduğu gibi bırakacağım direksiyonu. Bak bıraktım bile.
Ee, çarparsa patlar bu.
Patlamaz ya, bu araba patlamıyor. Patlamaya karşı alerjisi var galiba. Aa, patladı. Çok şaşırdım doğrusu.
Sana patlar demiştim. Benzin deposu taşa çarptı.
İyi olmuş. Hep on puan, hep on puan. İşte böyle zorlayacaksın arabayı bla bla. Aklında bulunsun. Öyle bol keseden on puan vermek yok.
Şimdi ne yapacağız?
Mermi testi. Mermilerden kaçacağız.
Ben onu anlamadım işte. Nasıl olacak ki o?
Son test başlıyor bla bla. Hazır mısın?
Son testte neymiş bu? Polisler de neyin nesi? Bizi mi yakalayacaklar yoksa?
Evet, bizi yakalamaya çalışıyorlar çünkü kendimi ihbar ettim.
İhbar mı ettin? Ne dedin ki?
Bir tane yeşil araba var dedim. İçinde çok tehlikeli şey var dedim. Suçlu var dedim. Gidin yakalayın dedim.
E, niye öyle dedim? Ben suçlu değilim ki.
Ben de suçlu değilim ama mermi testi için bu gerekli. Polisler arabamıza mermi yağdıracak. Bakalım araba ne kadar dayanacak. Biz de ona göre puan vereceğiz.
Ben hayatımda bu kadar saçma bir plan duymadım. Dikkat et, dikkat et. Ay ay ay. Oh, çarpacaktık az kalsın.
Sen hiç merak etme. Ben güzel araba kullanırım. Bize bir şey olmayacak.
Ee, araba araba ay çarptı. Polis arabasına çarptın eyvah. Hapislerde çürüyeceğim. İyi yardım edin. Ben suçsuzum. Bu kaçık beni kaçırdı.
Niye öyle diyorsun bla bla?
E, beni bırak, ben suçsuzum.
Yakalanmayacağız, merak etme. Birazcık şey yapacağız. Ko- biraz kovalamaca yaşayacağız.
Ee, ben kovalamacı falan yaşamak istemiyorum polislerle. Polisler çok ciddi. Şuna bak, gerçek mermilerle ateş ediyorlar.
Tabii gerçek mermilerle ateş edecekler. Plastik mermi mi atsınlar?
Var ya bizi kaçamazsak bizi hapse atarlar biliyor musun?
Merak etme, kaçarız. Oo, komandolar da gelmiş.
Komando mu? Ayvayı yedik desene. Şuna bak, helikopterler de geliyor. Oo, ay çarptın arabayı.
Tekerlerimiz patladı. O yüzden yanlış yere gidiyor araba. Ben direksiyonu sağa çeviriyorum, o sola gidiyor. Yine çarptılar.
Bunların elinden kurtulamayacağız abuzi. Yüzlerce binlerce polis var. Ay.
Uf, bu arabanın camından fırlanılabiliyor. Evet. İkinci kez bunu test etmiş olduk. Gel gel, nereye gidiyorsun?
E, yine mi kaçacağız? Teslim olsaydık.
Teslim olursak o işimiz zor. Dur şuradan şöyle gideceğiz. Evet. Hop. Of. Dönemiyorum ki. Git, istediğim yere gitmiyor. Tamam, denize doğru gidelim. Hayır hayır, ters döndük.
Düzelt hemen şunu, düzelt. Yakalayacaklar bizi.
Kaplumbağa gibi ters döndük ve düzelemiyoruz maalesef.
Ben kaçıyorum o zaman.
Dur dur, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Denize, denize doğru gideceğiz.
Ne yapacağız denizde?
Yüzerek kaçacağız, hadi gel.
Test bitti mi?
Evet, test bitti. Bugatti Bolide mermi testinde başarılı e, olmadı, olamadı. Bir kere hemen tekerleri patladı.
E, patlar tabii.
Bugatti Bolide'ye on üzerinden altı puan verdim bla bla.
E, bana ne ya, beni ilgilendirmiyor. Çok kızdım ben sana.
Neden?
Bir de neden diyor. Polislerden kaçtık. Böyle test mi olur?
Kocaman Bugatti fabrikası test için beni seçmiş kardeş. Arabayı zorlamam gerekiyordu.
Polisler yakalarsa ne diyeceğiz?
Merak etme, süper kahramanlara söyleriz. Onlar onlara durumu açıklar.
He, açıklasalar iyi olur. Hapise girmek istemiyorum.
Tamam, merak etme, haydi gel.